Dinozorlar, milyonlarca yıl boyunca gezegenimizin en büyük ve en güçlü yaratıklarıydı. Ama bir gün bir anda kayboldular. Peki ne oldu? Dinozorların sonu nasıl geldi? Bu videoda tarih öncesi devlerin kayboluşunun ardındaki gizemi keşfedeceğiz. Dinozorlar yaklaşık iki yüz otuz milyon yıl önce Trias döneminde ortaya çıkmaya başladılar. Bu dev yaratıklar dönemin egemen türleri haline gelerek dünyanın her köşesine yayıldılar. Bilim insanları dinozorların evrimsel olarak nasıl çeşitli türlere dönüştüğünü ve çevreleriyle nasıl uyum sağladıklarını incelediler. Bu başarılarının en büyük nedenlerinden biri farklı iklimlere, ortamlara ve besin kaynaklarına uyum sağlama yetenekleriydi. Dinozorların altın çağı Kretase döneminde zirveye ulaştı. Bu dönemde en büyük ve en tehlikeli dinozorlar hüküm sürüyordu. Ancak bu büyük devlerin kaderi altmış altı milyon yıl önce trajik bir şekilde değişti. Dünya ani ve büyük bir felakete doğru ilerliyordu. Bilim insanları dinozorların yok oluşunun büyük ihtimalle bir asteroid çarpmasıyla başladığını düşünüyor. Bu çarpmanın etkisi dünyada büyük bir felakete yol açtı. Yüksek enerjili bir asteroid Yucatan Yarımadası'na çarptı ve muazzam bir patlama yarattı. Bu patlama, devasa yangınlar, tsunamiler ve atmosferdeki değişikliklerle dünyayı sarstı. Asteroid çarpmasının etkisiyle dünyanın atmosferi büyük ölçüde değişti. Yüzeydeki sıcaklık hızla arttı ve bir buzul dönemi yaşandı. Ayrıca asidik yağmurlar ve karanlık bir atmosfer dinozorların fotosentez yapabilmesini zorlaştırarak besin zincirini tamamen alt üst etti. Ancak sadece bir asteroid çarpması dinozorların kayboluşuna yol açmış olamaz. Bilim insanları diğer olasılıkları da incelediler. Bazı araştırmalara göre volkanik patlamalar ve lav akıntıları da büyük iklim değişikliklerine ve dünya çapında ekosistem bozulmasına yol açmış olabilir. Küresel ısınma ve atmosferdeki değişikliklerin birleşimi, dinozorların hayatta kalmasını zorlaştırmış olabilir. Dinozorların yok olmasından sonra dünya yeni bir döneme girdi. Ancak bu devlerin sonu değildi. Küçük memeliler ve kuşlar hayatta kaldı ve evrimsel olarak dinozorlardan türediler. Bundan sonra memeliler dönemi başladı ve sonunda insanlık tarih sahnesine çıktı. Dinozorların kayboluşu dünyadaki en büyük felaketlerden biri olarak kabul ediliyor. Ancak bu olay, yaşamın evrimsel sürecinin nasıl şekillendiğini anlamamız açısından önemli bir kilometre taşıdır. Bugün dinozorların yok oluşu hakkında hala birçok soru olsa da bilim insanları bu gizemi çözmeye devam ediyor. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca dinozorlar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.